Evet, şimdi Elif Nur bize harfleri tek tek okusun bakalım.
Elmanın M'si, bebeğin Z.
Ben göremiyorum.
Kaleminle de gösterir misin Elif Nur? Arkadaşların anlamayabilir. Bir de böyle kenara geçsen biraz. Arkadaşların görmüyorlar ya.
Biraz daha ben göremiyorum.
Şöyle Elif Nurcuğum. Şu tarafa geç. Ha, tamam.
Elmanın L'si,
Tamam. Kaleminle de göster Elif Nur. Hangi harfi okuduğunu bilelim.
elmanın L'si, bebeğin B'si,
Evet. Evet. Sesini duyamıyorum ama.
Pa'nın T'si, sepetin S'si, civcivin C'si, havucun H'sı, hırkanın H'sı,
Evet.
Dalında.
dalın D'sı,
Dalın D'si.
zeytinin Z'si, yağının Y'sı,
Cansu, oturalım.
Civcivin Z'si, Sünger Bob'un
S'si.
S,
Şeker işareti.
Kopya vermiyoruz.
şeker S'si, saatin S'sı,
Evet.
davulun Da'sı, tavşan,
Neymiş o harf? Bilen var mı?
Tası.
Neyin tası?
Tavşanın.
T'sı,
Evet.
zarfın Z'sı,
Evet.
Ayşe'nin A'sı,
Ağacın K'sı. Peki bu harflerden hangileri peltek? Kim söyleyecek? S harfi ve başka? S harfi peltek. Başka çocuklar?
Bu.
Hayır. S harfi ve Z harfi, zeytinin Z'si.
T.
Gösterin bakayım bana zeytinin Z'sini.
Z. S.
Evet.
A.
S harfi ve Z harfi peltek. Evet, şimdi Elif arkadaşımızı bir alkışlayalım.